Evet arkadaşlar, şimdi mazot filtresini değiştireceğiz. Hemen e, kamerayı sabitlemeden size mazot filtresinin e, kısmını göstereyim. Şurası. Şimdi şu soketi çıkaracağız. Şurada e, fiş var. Bu fişi çıkaracağız. Ve bunu çıkaracağız. Mazotların giriş çıkışını. Bunların da hemen yanlarında bakın şurada. Daha da şöyle göstereyim. Şuralarda tırnaklar var. Bu tırnaklara basacağız. Evet, hemen soketi çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle, burası biraz karanlık, yapacak bir şey yok, bu saate kaldık. Hemen şurada bakın tırnaklar var. Bu tırnaklara dikkatli bir şekilde basın. Çok zor değil. Hemen şu kenarında. Diğeri de aynı yerin karşısında. İki adet tırnak tutuyor bunu. Hatta şöyle azıcık yaparsanız çok daha kolay bir şekilde. Evet. Şöyle tırnaklar var. Diğer tarafı görmek biraz zor. Onu da göz kararı bakın. Şu iki tırnağı çektiniz ve çıkardınız. Hemen şuraya bir yere takın şöyle. Şuraya takın. Göründü mü burası bilmiyorum ama şöyle ayarlayayım. Evet. Oraya takın, orada dursun. Akmasın ucu. Şimdi diğerine geçtim. Diğeri de aynı şekilde. Bunlar mazot. Şuraya tırnağın birini bastırdım. Şimdi ise diğer tırnağı bastıracağım. Burası biraz içeride kalmış. Şöyle filtrenin çıkma şeyi yok. Diğerini de buradan bastıracağım. Bizi zorlarsa biraz burası zorlar. Diğer yerler zorlamaz. Evet, oraya bastıramıyoruz. Evet. Sanırım oraya da bastırdım diyeceğim de. Evet arkadaşlar, burası biraz zorladı ama sonuçta çıkardık. Hangisini nereden çıkardığınıza bakın. Yani zaten yanlış takamazsınız ama yine de bilin. Şöyle mazotunuz boş akmasın. Onu da yukarı koydum. Bu bu taraftaydı. Şimdi geldik Bunu sökmeye, şurayı sökmek için bende normalde filtre anahtarı var. Fakat bu kutuyu çıkaramayacağım galiba. Kutu buraya bağlı. Ya bu kutuyu komple sökmem gerekiyor. Şuradan. Sonra filtre anahtarıyla sökmem lazım. Ya da ben şöyle bir şey yaptım. Bunu deneyeceğim. Bir tahta parçası yaptım. Şuradan dikkatli bir şekilde vuracağım arkadaşlar. Yani filtrenin kapağını döndürmeye çalışacağım. Zaten bir tur dönse bizim işimiz kolaylayacak. Böyle olmadı. Şimdi daha büyük bir tornavida getirdim. Bu tornavidayla böyle ucunu kütleştirdim. Şimdi ise buradan bu şekilde, evet gördünüz. Şöyle dikkatli bir şekilde vurarak kapağı açtım. Şimdi yine filtreyi çıkarayım yerinden. Hatta çıkarmayalım. İnat ediyor bize. Evet. Şöyle kapağı çıkardım. Şu kapağı. O-ring var mı diye baktım. Herhangi bir O-ring yok. Şimdi ise filtrenin olduğu kısmı çıkarıyorum. Şöyle biraz bekliyorum ki mazot aksın. Bakalım. İyi bir filtre kullanmışlar gibi. Evet. Şöyle filtreyi çıkardım. Yerinden de çıkarıyorum arkadaşlar şu şekilde. Şöyle dursun şu. Filtre bu. Bakın rengi simsiyah olmuş. Bakacağız sonra buna. İnceleriz. Evet, eski filtreyi çıkardım attım. Yerine yenisini takacağım. Buraya dökülenleri de sildim. Burası pırıl pırıl oldu. Şimdi ise arkadaşlar yenisini takacağız yerine. Aldık elimize. Şöyle şuraya bakıyoruz. Bakın. Şöyle contası var. Böyle bir yönü var mutlaka ki burada ok yönü burada. Burada ise burada ok yönü var. Şurada ve şurada. Bakın şurada ve şurada ok yönü var. Bunun da burada ve şurada ok yönü var. Ok yönlerini birbirine ayarlıyorum.
Şu şekilde geçiriyorum. Daha sonra üzerinde de yönü yazıyor zaten. Rotate yazıyor. Şu şekilde arkadaşlar çeviriyoruz. Şöyle çevirdik. Tekrar yapalım. Taktık, çevirdik. Evet. Şu anda mazot filtremize takıldı. Şimdi yerine yerleştireceğiz. Yerleştirmeden önce ise şurada bir o-ring var. O-ring'i çıkarıyorum. Eski o-ringini. Hemen filtre kutusundan yeni gelen o-ring'i alıyorum. Şuradan bir parmak mazotla yeni bir o-ringimizi hafif mazotluyoruz. Ve bunu yerine takıyoruz. O-ring'i takarken dikkat edin. Ee, eğip bükmeyin. Tam e, düzgün olacak bir şekilde takın. Çünkü bu önemli bir kısım. Şöyle taktık. Bu da bitti. Evet, biraz ışıklandırdım burayı. Şimdi bu o-ringi taktıktan sonra şöyle kontrolünüzü yapın. Hatta azıcık daha mazot üstüne sürün yağ niyetine. Yönüne bakın arkadaşlar. Şu şekildeydi. Hemen dikkatli bir şekilde tırnakları oturdu. Bakın herhangi bir yere dönmüyor zaten. Şimdi ise sildiğimiz, pırıl pırıl yaptığımız büyük kapak vidamızı da takıyoruz. Diş atlatmadan tabii ki. Bunlara dikkat edin. Şunu bastırarak, şöyle tutarak bakın. Şöyle çevirdim mi kendi gelmesi lazım. Yani diş atmadığını bu şekilde görürsünüz. Evet, şimdi ise sökerken nasıl zorlamıştık? Şimdi sıkarken de biz zorlayacağız onu. O bizi zorlamıştı. Şimdi sıkarken de biz onu biraz zorlayacağız arkadaşlar. En azından, en azından söktüğünüz yere kadar. Yani onu işaret koyarsanız da olur. Farklı farklı yerlerden vurmaya çalışın. Hep aynı yerin mukavemetini bozmayın. Şöyle. Sanırım tamamdır.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kapağı sıktık. Kapağın üzerinde otuz Newton metre yazıyor. Artık elinizde ayarlarsınız otuz, otuz Newton metreyi. Şimdi ise diğer aparatlarını takacağız. Şöyle yukarıdan sensörünü takacağım. Taktım. Şimdi ise şu, e, boru aşağı gelen boruydu. Bakın onu da yönüne bakarak dikkatli bir şekilde şöyle çevirdim. Tırnakları gelecek yere göre. Evet, bunu da taktım. Şimdi ise diğer boru. Bunun da tırnaklarına bakın. Şurası dönüyor zaten. Şunun ayarına bakın. Şuradaki boşluğa gelecek bunlar. Karşıya oturttunuz. Aktınız çıkmadığından emin olun. Sensörümüzü taktık. Her şey şu anda burada tamamdır. Ve buraya dökülen mazotları da bu şekilde silerseniz pırıl pırıl olur. Daha sonra biraz toz toplar ama o kadar da idare edersiniz artık. Şimdi ise içeride polen filtresini takacağız.